Burada A 27 çıktı. B 24 çıktı. Şöyle temizleyelim. C şıkkı kaç çıktı? 2, 2. Şu taraf 4. 2 kere 2 4. 4 kere 4 16 çıkıyor bu. Burada da 3, 2, 3. 3 kere 3 9. 2 kere 9 18. Dolayısıyla doğru cevap ne olacak? B olacak. Bir sonraki soruya geçelim. Hangisinin hacmi diğerlerinden farklıdır diyor. Bakın bakalım. Ayşe bulmuş. Elif sen bulamadın.
Yapıyorum öğretmenim.
Yap bakalım. Kaç buldunuz? Hangi şık?
Ceyhan.
C.
Ben C buldum.
Ben de
C buldum. A kaç birim çıkıyor? 3, 4, 3 kere 4, 12, 2, 4, 5. 5 kere 12, 60 çıkıyor.
60.
Bu da mı 60? 3, 4, 5. Bu da 60.
Evet. O 60 çıkıyor.
Şu da mı 60? 2, 4, 6, 2, 5.
O da 60.
Evet, bu da 60 çıkıyor. Bu kaç çıkıyor? 3, 3, 9.
C 45 çıkıyor.
Evet, 9 çarpı 5'ten 45 çıkıyor. Aferin. Diğer soruya geçelim. Hangisinin hacmi 27 birim küptür diyor. Bakın bakalım.
Hangisi? Elif?
B öğretmenim.
Ayşe? Sen de B buldun mu?
Bursa.
Aferin. 3, 3, 3 olması lazım değil mi? Kenarların. 3, 3, 3. Bursa'da 27 çıkıyor. Bu da doğru. Geçelim. Şuna bakın. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bulabildiniz mi? Ayşe?
Bence dördü de hocam Denizli.
Başka bulan var mı? Kare prizma eni boyu eşit, yüksekliği farklı uzunlukta olan bir dikdörtgenler prizmasıdır. En boyu eşit olduğunda üst kapak kare oluyor. Alt kapak da kare oluyor arkadaşlar. Yükseklik farklı olunca şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Bakın. Alt kapak da kare olduğu için en boy eşit. En dediği yer burası, boy dediği yer burası. Dolayısıyla zaten en boy eşit olacak ki kare olsun. Bu doğru bir ifade. Küp tüm ayrıt uzunlukları eşit olan dikdörtgenler prizmasıdır. Bunu zaten biliyoruz. Tüm ayrıtları eşit. Tüm yüzeyleri kare. Üçüncü öncüle bakalım. Prizmaların hacmi taban alanıyla yüksekliğin çarpımından bulunur. Biraz önce çizdiğim şekilde de düşünelim. En boy çarptığımızda taban oluşuyor sevgili arkadaşlar.
Yani burayla burayı çarptığımızda enle boyu, E ile B'yi, şuradaki mavi taban oluşuyor. Zaten bunu da yükseklikle çarpınca hacim bulunmuş oluyor. Bu da doğru bir ifade. Ayrıt uzunlukları farklı, hacimleri aynı olan prizmalar oluşturulabilir. Bunu dersin en başında videoda izlemiştik. Hacimleri aynı ancak ayrıt uzunlukları farklı olan birçok dikdörtgenler prizması oluşturmuştuk. Hatta hacmi 60 birim küptü. Değişik değişik dikdörtgenler prizması oluşturabilmiştik. Bu da doğru. Yani dördü de doğru olacak. Aferin Ayşe. Şu soruya bakalım. Bu soruda soruyu okumayın. Direkt hacmi bulun bence. Çünkü 200 tane şeker sığıyor diyor tabanına. Zaten de 200 tanesi var. Buna hiç gerek yok. Direkt şekle bakarak bulmaya çalışın hacmi. Buldunuz mu? Bulmuşlar. Elif Karadeniz.
A 800.
Ayşe Çevik.
800 A.
Evet. Buradaki en boy yüksekliği çarpacağız. 20 ile 10'u çarp. Kaç çıkar? 200. Değil mi? 200'de de 4'ü çarp 800. Aferin. Şu soruya bakalım. Burada kaçar birim küp var onu soruyor. Bulmaya çalışın. Ayşe bulmuş. Elif de bulmuş. Hangi şık olacak Ayşe?
Ceyhan.
Ceyhan 11, 9, 12 diyor. Hemen bakalım. Görünenler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunların altında şu 3 tanesinin altında görünmeyen 4 tane var. 1, 1, 2 tane olmak üzere. Toplarsak ne yapıyor? 3, 4, 5, 6, 7, 11 yapıyor. Değil mi? A şıkkında 11 tane var. Şu şıklar gitti bakın direkt.
A ile C'yi inceleyeceğiz. B'ye bakalım. B şıkkında kaç tane var? B öncülünde daha doğrusu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var. 3 ile 2'nin altında birer tane daha olduğu için 9 tane olacak. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Bununla geçelim. Şuna bakalım. Hangilerinin birim küp sayısı eşittir diyor. Bakın bakalım. Bir numarada hepsi görünüyor. 2'de görünmeyenler var. Onlara dikkat edin. 3'te de var. 4'te de var. Ha gerçi 4'te hepsi görünüyor mu? Bir tanesi görünmüyor. Ayşe Çevik.
Denizli.
3 ve 4 eşit diyorsun. Elif?
Ben C diyorum.
Sen diyor, C diyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var bunda. Şunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 desek 8, 9, 10 tane var. Değil mi? 3 numarada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şununla şunun altında birer tane var. 9 tane var. 4 numarada hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2 tane de arkasında var. Birin altında 2 tane daha var. Onda da 9 tane var. 1 numaranın altında 2 tane küp var. Dolayısıyla 3 ve 4 arkadaşlar eşit olmuş oldu. Bir sonraki soruya bakalım. Şuna bakın. Diyor ki bu yapının 20 birim küp olması için hacmini kaç birim küp eklenmelidir diyor. Bu arada anlamadığınız yer olursa durdurun beni. Biraz hızlı gidiyorum. Sorular bitsin diye. Ayşe bulmuş. Siz de bulun.
Ayşe ne buldun?
Ceyhan.
Ceyhan buldun. Başka bulan var mı? Başka bulan yok mu? Peki. Hemen sayalım. Kaç birim küpümüz var burada? Görünenlerin altında görünmeyen arkadaşlar 4 tane var. Şunun altında 2 tane. 1 numaraların altında 2 tane. Birer tane yani. 2 numaranın altında da 2 tane olmak üzere 4 tane yok. Görünmeyen var. Görünmeyen küp. Onu ekleyeceğiz. Yapıda gördüklerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 artı 4, 12 tane küp var burada. 20'ye tamamlanması için ne kadar küp lazım? 8 tane daha küp lazım. O yüzden cevabımız C olacak. Bu da doğru. Şu soruya bakalım. Hangisinin hacmi 30 birim küpten farklıdır diyor. Herkes bulsun. Hangisi 30 birim küpten farklıdır diyor. Hacmi 30 olmayan hangisi? Aslında 3 tanesi birbirinin aynısı. Sadece döndürülmüş. Görebilirsiniz. Bir tanesi farklı. Görebildiniz mi? Kenarlarına bakarak hacmini bulabilirsiniz. Bakın bakalım. Ayşe bulabildin mi?
Peki ben göstereyim. Arkadaşlar bakın 3, 2, 5. Şunun kenarları kaç? 3, 2, 5. Bunun kenarları kaç? 3, 2, 5. Bunları çarptığımızda hep 3 kere 2 6, 5 kere 6 30 çıkacak. Şuna bakarsak 2, 5 ve 4 görüyoruz. Değil mi? 5 kere 4 20, 2 kere 20 40. Bunun hacmi 40 çıkacağı için cevap Bursa olacak. Şu son soruyu da yapalım. Dersi bitirelim. Hangi seçenekteki prizmaya diğerlerinden farklı sayıda birim küp yerleştirilir diyor. Toplamda yani. Sonradan eklenecek falan demek istemiyor. Direkt toplamda hangisine farklı sayıda birim küp yerleştirilir demiş. Bakın bakalım. Burada bu soruda hata olabilir bu arada. 2, 4, 5. Bakın burada 5 var. Şurada 2, 4, 6 birim var. 2 birim çarparsak 60 çıkıyor. Şuna bakın 4, 6, 3, 24, 72 çıkıyor. Şuna bakalım. 2, 4, 2, 4, 5, 20 çarpı 3, 60 çıkıyor. Şuna bakalım. 3, 5, 15, 15 çarpı 3, 45 çıkıyor. Diğerlerinden farklı sayıda yerleştirilir demiş. Galiba şunu yanlış hesaplamış ya. Ya da şunu fazladan koymuş. 2, 4, 6. Neyse. Burada kalalım sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ailenize selamlar.